Benim 5 milyonluk işte benim 2 milyonluk evim var. Bankaya yatırsam 100 bin lira veriyor bana aylık. Neden 15 bin liraya kiraya vereyim ki? Satarım, bankaya yatırırım. Öyle mi? Öyle. Bu aklı Rahip Brunson döneminde de yapanlar orta gelir grubuydu onlar. Sizin gibi düşündüler. Oğlum ben burada 10 bin lira kiraya vereceğime 20 bin lira bankadan alırım dediler. Evlerini sattılar, bankaya yatırdılar. Evlerinden de oldular. Rahip Brunson olayı da düzeldi bak. Orta gelir grubundan alt gelir grubuna düştüler. Şimdi sen gidiyorsun 2 milyonluk evi bankaya yatırıyorsun. Aylık sana 100 bin lira veriyor. Hesaplayalım. 100 çarpı 10, 20 ayda 20 ayda evi amorti etme şansın var. 20 ayda amorti ediyorsun evi. Peki 2 sene yapıyor bu da ortalama. 2 senede senin evin olduğu yerde kaç kat artar? Şimdi sen enflasyondan öyle mi korundun, böyle mi korundun? Aklınızı başınıza devşirin, bu olaylara bulaşmayın.